Tabii iki takım için de önemli bir maçtı. Ee, Birçok playoff barajındaki birçok takım puan kaybetmişti. Buna bakıldığında iki takım da üç puan aldıktan sonra önemli bir avantaj sağlayacaktı ki playoff'taki rakibimiz. Ee, belki tabii e, penaltı konuşulabilir. Yani bizim için kalecimizin başarısıydı ilk penaltı. Ama e, diğer anlamdan e, biz de belki gol bulsak lehimize dönebilirdi. Yani e, vurduğumuz top, iki tane şutumuz vardı. Belki birçok pozisyon olabilecek pozisyonda hep rakipten döndü. O, o vuruşu yapamadık veyahut da son pası atamadık. E, ama iki takım için de beraberlik bence normal diye düşünüyorum bu maça baktığımızda. E, bizim e, genel anlamda maçı şöyle değerlendirmek istiyorum. Yani topa sahip olduğumuz bölümü e, biraz daha iyi oynamamız gerekiyordu bu maçta ki çok pas hataları yaptık. E, rakibin baskısındaki pozisyonlarda kaptırdığımız toplar ister istemez rakibin üstün görünmesini sağladı. E, bunun dışında e, geçiş oyununda yakaladığımız e, hücum geçişlerinde aslında sonuçlandırabilseydik üç puanla dönebilirdik. Kalecimiz iyi bir performans ortaya koydu bugün savunmamızla birlikte. Ee, tabii ki iki takım açısından da daha iyi oyun oynama olmaması gerekiyor. Kendimiz tabii ki bu anda yine daha iyi çalışarak bunu düzeltmemiz gerekiyor. Penaltı baktım, tabii penaltı penaltıymış. Yani bununla ilgili bir şey söyleyecek bir şeyimiz yok ama tekrarı belki e, birçok pozisyon böyle gerçekleşiyor. Ee, girişler oluyor, ceza sahasının girişleri. Ben son zamanlarda bununla ilgili tekrarı hiç görmemiştim. İlahi adalet, yine gol olmadı. İçimde şöyle bir his vardı zaten, yine gol olmayacak diye. Hatta paylaşmıştım dördüncü hakemle. Ee, bir puan aldık tabii ki. Gönül isterdi üç puanla ayrılmak ama bundan sonra kalan haftalarda bunu telafi etmemiz gerekiyor. Deplasmanda rakibimize yenilmememiz, e, kazanamadık belki üzgünsek de beraberlikle bir puanla dönüyoruz. Bundan sonra Çorumspor'a da başarılar dilerim.